Eski horozumuzla yeni gelen tavukları tanıştırma zamanı. Tavukları getireli beri yaklaşık iki saat oldu rahatlıkla. Horoz bir geldi, hiç ayrılmadı. Merak ediyor tabii ev sahipleri. Ev sahibi dışarıda, içerideki tavuklar ne yapıyor, bunlar kim diye merak ediyor. Bir tanıştıralım bakalım. Hadi. Sen çıkma ama. Sen çıkma. İçeridekileri çıkarmadan eski horozumuzu girdirmemiz lazım. Tepkisini merak ediyorum. İnşallah kavga etmezler. Sorunsuz bir şekilde olursa hepsi birlikte kalacak bundan sonra. Ee, sorun çıkacak olursa, dövecek olursa yeni tavukları, o zaman ayrı bir kümes yapmamız veya ayrı bir bölüm almamız gerekiyor. Evet. Şu an ilk izlenim güzel. Kavga yok. Sakiniz. Umarım böyle devam eder. Hadi bakalım.